Hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Bugün bir Moğol masalı okuyacağız. Bu masal Yıldız Parkı'nda sincapları izlemeye giden dostlarımıza gelsin diyorum. Masalımızın ismi Niçin Sincaplar Ağaçlarda Yaşar? Çok uzun yıllar önce sincapların et yedikleri dönemlerde hayvanlar birbirlerinin dilinden anlarlarmış. Bütün hayvanlar aralarındaki tür farklılıklarına bakmadan birbirleriyle konuşur, hatta arkadaş olurlarmış. İşte bu çağda günlerden bir gün sincap ile ayı içtikleri su bile ayrı gitmeyen candan iki dost olmuşlar. Birlikte avlanır, birlikte dolaşır, avladıklarını paylaşırlarmış. Sincap ile ayının bu yakın dostluğunu tilki çok kıskanırmış. Günlerden bir gün sincapı yalnız yakaladığı bir sırada uzun zamandır düşündüğü planı uygulamaya başlamış. "Nasılsın sincap kardeş?" diye hal hatır sormuş önce. "Sana çok acıyorum," diye sürdürmüş konuşmasını sonra. "Sizi ayı ile birlikte avlanırken görüyorum. Ama o bencil ayı bence seni aldatıyor. Sense hiçbir şeyin farkında değilsin." "Farkında değil miyim?" diye şaşırmış sincap. "Avı yakaladığınızda önce tadına kim bakıyor? O değil mi?" "Evet, doğru. Önce ayı tadına bakar yakaladığımız avın," diye onaylamış onu sincap. "Bu nedenle o böyle kocaman ve sen minnacıksın. O yaşamından memnun. Oysa sen daha iyi bir yaşama layıksın. Senin yerinde ben olsam isyan ederdim. Her şeyin tadına önce ben bakmak isterdim. Ama yine de sen bilirsin elbette. Haydi hoşça kal." Sincap bir yandan uzaklaşan tilkiye el sallarken bir yandan da tilkinin söylediklerinde haklı olduğunu düşünmeye başlamış. Bir süre sonra ayıyla yeniden buluşmuşlar. Dağ bayır dolaşırken bir böğürtlen çalılığı görmüşler. Ayı hemen bir iki avuç böğürtlen atmış ağzına. Sonra da sincapı çağırmış.
Evet, tilkinin hakkı var diye düşünmüş sincap. Daha sonra iki kafadar bir arı kovanı bulmuşlar. Ayı bir iki pençe darbesiyle arıları kovalamış. Koca bir parça balı mideye indirdikten sonra sincaba da ikram etmiş. Sincap artık kandırıldığından iyice eminmiş. Öğleden sonra canları et yemek istemiş. Karşılarına çıkan bir ceylanı kovalamaya başlamışlar. Tam yakalamak üzereyken ayı başının üstünde bir şeyler hissetmiş. Tepesindeki tüylere tutunan o şeyden kurtulmak isterken ceylanı elinden kaçırmış. Ayı can havliyle kendini yere atmış ve kafasının üstüne zıplayan şeye var gücüyle bir tokat vurmuş. Ayının başının üstündeki şey neymiş biliyor musunuz? En yakın arkadaşı sincap. Yakaladıkları avı ilk ben tadayım diye ayının başına sıçramış ve iki kulağının arasına yerleşmiş. Sincap tokadı yiyince ayının beş parmağının izi postunun üstünde kalmış. Sincaplar o gün bugündür sırtlarında ayının pençesinin izini taşırlar. O günden beri de et yemezler ve korkunca tırmandıkları ağaçlardan ancak çok zorda kalınca iner, işleri bitince yeniden ağaca tırmanırlar.